Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Creek Beach'teki havuza gidiyoruz, Laguna. Uzun bir zamandır video çekemedim. Çünkü işte yeni yıl tatiliydi. 2 hafta misafirlerimiz vardı. Daha sonrasında telefonum kırıldı. Nedenle bir türlü video çekemedim. İşte yaklaşık bir aydır video yapamadım, ekleyemedim. Aslında da bir sürü video çekmiştim ama telefonum kırılınca o çektiğim videoların hepsi maalesef ki yok oldu. O nedenle artık tekrardan yenilerini çekeceğim. Bugün hava güzel, gayet güneşli. Şu an saat 4'ü çeyrek geçiyor. Kısa güneş batmadan kızımla birlikte laguna doğru gidiyoruz. Evet, şimdi buraya gideceğiz. Lagunun içine. Ama biz burası otele ait olan ve şu bir de otel ve rezidansa ait şu bölgeye. Biz ama şu yan tarafınkine gideceğiz. Şuraya. Orada zaman geçireceğiz. Bu arada Dubai'ye tatile gelenlere de yani otelde kalmaktansa burada mesela bir Airbnb'de daire kiralamak. Çünkü zaten insan burada her gün geziyorsunuz, yani dışarıdasınız. Otelde hani zaman yatmadan yatmaya geçiriyor insan. O nedenle mesela buraya gelseniz ev tutsanız daha mantıklı. Bir de otelde küçücük bir odadasınız. Burada kocaman bir evdesiniz yani. Bir de böyle aşağıda şöyle çok güzel bir havuzunuz var. Hem orada zaman geçirirsiniz, akşamları da gezersiniz ya da günün 1-2 saatini burada, kalanını da hep dışarıda gezmede geçirebilirsiniz. Şimdi yolumuza devam. Şu taraf yeni yapılıyor demiştim. Şu ön taraf bitmiş de gördüğünüz gibi bakın arka taraf hala inşaat.
Şöyle otel girişi. Bayağı esiyormuş ya. Burası da rezidans girişi. Şurada taraf. Şimdi arka taraftan bu sitelerin olduğu taraftan geçeceğiz. Burada bir çiçekçi var. Ay, alttan gidelim. Bebek arabamı burada bıraktım. Şimdi Aylin'den aşağı doğru yürüyoruz. Dubai çok güvenilir bir ülke gerçekten. Yani şu an oraya bıraktım. Geldiğimde yine aynı şekilde orada bulacağız, alacağız. Hiçbir sorun yok. Tabii ki havuza gitmeden önce burada kendimize bir şeyler alıyoruz. Ne seviyordun? Kafede müzik yapıyor birisi. Ne güzel. Bakın bir de bu havuzun güzelliği böyle kumdan yapıldığı için çok güzel. Sanki denizde, sahilde uzanmışsınız gibi bir efekt. Çok güzel. Buraya ama tabii herkes giremiyor. Sadece bu sitelerde yaşayanlar, şurada yaşayanlar sadece kullanabiliyor. Bir de burada güzel olan mesela kafe var. Şurası hemen şu yan taraf market. Bir de to go olan bir sürü yemekler, meyveler falan var. O yüzden bütün gününüzü burada geçirebilirsiniz. Benim de arkadaşım burada yaşadığı için şimdi onunla buluşacağız. Birlikte içeri gireceğiz. Evet, şimdi içeri girdik.
Şimdi kendimize bir yer alacağız. Şurada güzel olan bakın çocuklar için küçük bir aqua park. Şöyle burada oynayabiliyorlar. Çok güzel zaman geçiriyorlar. Evet, bir de şimdi şu anda dalga efekti vermişler. Şu an bakın tam deniz havası değil mi? Çok güzel. Şu an yani Ocak'tayız. Ocağın 22'si. Havanın güzelliğine bakın. Yani Türkiye'de hava çok <laughs> soğuktur şu an ama burada gördüğünüz gibi çok güzel havuzlu. Çok güzel sıcak demek istedim. Havuzlu ne demek? <laughs> Öyle bir şey yok. Şöyle. Evet. Tamam. Evet, bakın şu an havuz kenarındayız. Gördüğünüz gibi kumları kenara doğru itiyorlar. Yani sürekli temizlik çalışanları var. Tertemiz her taraf. Evet. Evet, şimdi kızımla birlikte oturduk. Kafeden biraz önce böyle bir dondurma almıştık. Coconut şeyinin içinde böyle coconut dondurması, Hindistan cevizi. Bir de Sprite aldık. Ben bir tane de kahve aldım. Onu içtim ama. Şimdi burada birlikte keyif yapacağız. Çekeyim. Şöyle bakın çok güzel bir yer burası. Can kurtaranlar bile var yani şu 135 santimlik havuzda. Burası da çocuk bölümü. İşte burada suyu da açıyorsunuz. Burada çok güzel çocuklar için bir oyun alanı. Yani çocuk burada oynuyor. Siz de burada böyle uzanıp keyif çıkarabilirsiniz. Hem güneşlenirsiniz hem dinlenirsiniz. Ya da havuza girersiniz. O yönde çok güzel bir yer. Şu tuşa böyle basıyorsunuz ve böyle sular çıkmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi sular akmaya başladı. Buradan, şurada işte gördüğünüz gibi sular çıkıyor. Burada gittikçe çoğalmış şu anda. Bu tarafta da böyle oyun şeyi yine var. Şu an bu durmuşsa burada da ha, tabii çalışmadığı için buraya da böyle su oyun alanı yapmışlar. Çocuklar için gayet güzel bir alan.
Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.